Bunlar eğer kendi aralarında anlaşıp dağı, Kandil'i ortadan kaldırma iradesini gösterebilirlerse terörsüz Türkiye'nin ilk adımı atılmış olacak. E siz değil misiniz efendim kayyumdan şuradan bundan şikayet eden? Niye kayyum atanıyor? Belediye başkanı niye kayyum atanıyor? Terörle bağlantı. Hangi terör örgütü? P K K. Onun lideri kim? Başı kim? Bebek katili Abdullah Öcalan. Şimdi bu terör örgütü lağvedildiğinde ortada bir kayyum sorunu kalacak mı? Hayır. E o yüzden DEM'in bir an evvel tam da Sayın Bahçeli'nin dediği gibi Türkiye Partisi olma yolunda adım atması lazım arkadaşlar. Başka yolu yok. Devlet Bahçeli geri adım atacakmış. Devlet Bahçeli U dönüşü yapacakmış. Tayyip Erdoğan'a sitem ediyormuş. Bunların hepsi hikaye. Hiçbiri doğru değil. Doğru olan bir şey var. O da hem Tayyip Erdoğan'ın hem Devlet Bahçeli'nin terörsüz Türkiye hayalinin olduğu arkadaşlar. Ötesi yok. Şimdi herkesin gözü kulağı bu hafta neredeydi? Yine Salı grup toplantısında Devlet Bahçeli'nin yapacağı açıklamadaydı. Biz geçen gün Ekol T V'de tartışmaya başladık. Dedik ki arkadaşlar bu hafta izin çıkar mı çıkmaz mı onu beraber bekleyip göreceğiz. Adalet Bakanı'na Yılmaz Tunç'a, Sayın Yılmaz Tunç'a sordum. Dedi ki bekliyoruz dedi. Daha değerlendiriyoruz. Sonra bu muhaliflerin Halep'e ele geçirmesi, işte Esed'e doğru yürümesi vesaire, o Abdullah Öcalan'ın ziyaret olayı şu anda askıda. Fakat her şeye rağmen yine de gözler Devlet Bahçeli'deydi. Deme ne söyleyecekti? Bence en güzel lafı söyledi. Dedi ki Kürtler kardeşimiz. Devamını dinleyelim arkadaşlar.
Bölücü terör örgütüne hayat haramdır. Tüm terör örgütleri bizim karşımızdadır. Kürtler bizim canımız, P K K, Y P G, P Y D can düşmanımızdır. DEM ya da Türkiye Partisi olacak ya tükenmekten ve derdest edilmekten başka seçeneği kalmayacaktır. Terör ya bitecek ve Türkiye bahara uyanacaktır ya da bölücü katillerin son silahlı teröriste kadar tek tek canlı hedef olmaktan kurtulamayacaklardır.
Devlet Bahçeli yavaş yavaş yumruğunu sıkmaya başlıyor. Neden? E, çünkü Demlilerin bu e, P K K terör örgütü ve Y P G terör örgütü sevdası bitmiyor. Şimdi meseleyi Halep'e getireceğiz. E, H T Ş'ye getireceğiz ve Suriye Milli Ordusu'nun P K K'dan temizlediği bölgelerle ilgili. Şimdi orada H D P DEM'in bir açıklaması var. Tıpkı Kobani'deki gibi bir ayaklanma çağrısı. İşte Devlet Bahçeli'nin söylediği şey o. Kendine gel diyor. Ben sana bir el uzattım diyor. Elimi tutmak yerine hala milleti ayağa kaldırmaya çağır, çağırıyorsun. Bunu yapma diyor. Ya Türkiye Partisi olacaksın ya da yok olup gideceksin. Son terörist kalıncaya kadar terörle mücadelemiz devam edecek. Şimdi bu iş burada noktalandı mı? Bir adım atılacak mı? Bence atılacak. Yani bu izin verilecek mutlaka o demlilere gidip Abdullah Öcalan'la görüşecekler. O görüşmenin sonucunda Abdullah Öcalan'ın ne diyeceği, nasıl bir mesaj vereceği netleşecek. Terör örgütünü lağvedecek mi? Çünkü Devlet Bahçeli'nin de Sayın Cumhurbaşkanı'nın da açıklamaları çok net. Arkadaş bu işi karşılıksız, bu işi şartsız şurtsuz bir şekilde bitireceksen gel. Şimdi geldi, gel, şimdi tutturdukları şey şu. Efendim diyor, onu da şey söylüyor, e, Musavat Dervişoğlu. Ya arkadaş bunu yapmayın ya, böyle ucuz siyaset yapmayın. Senin yanı başında hala oturuyor orada Lütfü Türkkan diye bir adam var. Yani adam adam diyoruz ya, keşke öyle olsaydı. Adam değil yani, onu doğrudan söyleyeyim, bunu hakaret amacıyla söylemiyorum. Bir hukukumuzun olduğu bir dönemde Süleyman Özışık'la ilgili attığı sosyal medyada bir paylaşım var. O da adam olmadığını ortaya koyan bir paylaşımda, orada tekrar girmeme gerek yok. Ama zaten Lütfü Türkkan'ı o şehit e, ailesinin, şehit amcamı babamı kulağına eğilip bacısına küfretmesi başlı başına bir olaydı.
Şehit ailesinin, benim kardeşimin bütün vücudu parçalandı. Günlerce ayaklarını aradı. Tamam mı? Ama H D P'yi Sel, Selo'yu savunan bir kadın bu. Tamam mı?
H D P'nin
Evet, bu savunuyor. Kahvaltıya gidiyordu. Evet. Ulan sen nasıl bana küfür ediyorsun? Sen nasıl bana küfür ediyorsun? Bana ne dedi görüyor musun? Bacı diyor. Sen nasıl küfür ediyorsun? Gördün mü bak bunlar bunlardır işte.
Şimdi yanı başında bunu yapan adam var. Musavat Dervişoğlu'nun. Benim de güzel arkadaşım. Şimdi dönüyor Recep Tayyip Erdoğan'a diyor ki sıkıysa diyor Abdullah Öcalan'ı affet.
Gücün yetiyorsa Recep Tayyip Erdoğan, senin yetkin var. Abdullah Öcalan'ı istediğin zaman affedebilirsin.
Ya böyle bir şey gündemde yok ki. Böyle bir popülist bir politika izlemenin bir anlamı yok. Yani Recep Tayyip Erdoğan da Devlet Bahçeli de peş peşe açıklamalar yapıyor. Muhatabımız terör örgütü değil.
Son terörist kalıncaya kadar da biz terörle mücadelemizi devam ettireceğiz diyorlar. Abi Musavat Bey ya da başkaları ya da işte Ayyüce Türkeş gibi isimler çıkıyorlar. Ee, ya da ya da Ümit Özdağ gibi isimler çıkıyor. Efendim İmralı'ya işte ilçe açsın. Yok efendim e, Başbuğ Türkeş'in fotoğrafını indirsin, yerine Abdullah Öcalan'ı koysun. Efendim yiyorsa sıkıyorsa sen işte Abdullah Öcalan'ı affet de görelim diyor Musavat Dervişoğlu gibi. Bu işin sonu tek hedef var burada. Terörsüz Türkiye. Şimdi arkadaş mecliste elli dokuz tane Abdullah Öcalan gölgesi var. Ona tapanlar var. Evet. Yani ağızlarında her laf çıktıklarında, çıktığında önderimiz ve Sayın Abdullah Öcalan diyorlar. İrademiz o diyorlar. E şimdi bunlar eğer kendi aralarında anlaşıp dağı yani Kandil'i ortadan kaldırma iradesini gösterebilirlerse terörsüz Türkiye'nin ilk adımı atılmış olacak. E siz değil misiniz efendim kayyumdan şuradan bundan şikayet eden? E Dem niye kayyum atanıyor? Belediye başkanı niye kayyum atanıyor? Terörle bağlan. Hangi terör örgütü? P K K. Onun lideri kim? Başı kim? Bebek katili Abdullah Öcalan. Şimdi bu terör örgütü lağvedildiğinde ortada bir kayyum sorunu kalacak mı? Hayır. E o yüzden Dem'in bir an evvel tam da Sayın Bahçeli'nin dediği gibi Türkiye Partisi olma yolunda adım atması lazım arkadaş. Başka yolu yok. Başka hiçbir yolu yok. Devlet Bahçeli geri adım atacakmış. Devlet Bahçeli U dönüşü yapacakmış. Devlet Bahçeli işte Tayyip Erdoğan'a sitem ediyormuş. Bunların hepsi hikaye. Hiçbiri doğru değil. Doğru olan bir şey var. O da hem Tayyip Erdoğan'ın hem Devlet Bahçeli'nin terörsüz Türkiye hayalinin olduğu arkadaşlar. Ötesi yok. Bunu herkes böyle bilsin.